Mesleki Gelişim Atölyesi dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde konularımızın anlatım bölümü kısa sürecektir. Derslerimizde daha çok etkinliklerle kendinizi geliştirmeniz gerekmektedir. Bunun için ders kitabınızdaki etkinliklerde verilen görevleri yerine getirmeyi unutmayınız. Bu dersimizin konusu, değerlendirme soruları. Aşağıdakilerden hangisi girişimcilik sürecinde cevap aranan sorulardan birisi değildir? Doğru cevap, D. Yasal zorunlulukları nasıl aşabilirim? Risk altındaki hayvanların korunmasını amaçlayan bir sivil toplum kuruluşu ne tür bir girişimcilik yapmaktadır? Doğru cevap, C. Sosyal girişimcilik. Aşağıdakilerden hangisi girişimciliğin sağladığı faydalardan değildir? Doğru cevap, C. İthalatı artırır. İş planı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap, D. Fikirden yatırım bulmaya kadar olan süreci kapsar. Bu tür işletmelerde sermaye sahibi ve yöneticisi aynı kişidir. İdarenin sorumluluğu kişiseldir. İşletmede meydana gelen bütün kar ve zarardan girişimci sorumludur. Şirketi kurmak ve kapatmak kolaydır. Girişimin varlığı girişimcinin varlığına bağlıdır. Yukarıda özellikleri verilen işletme türü hangisidir? Doğru cevap, A. Şahıs işletmesi. Pazarlama planı belirlenip uygulamaya geçilmesi sürecinde işletmelerin kullandığı 4 araç vardır. Bu araçlar pazarlama karması ya da pazarlamanın 4 P'si olarak bilinir. Aşağıdakilerden hangisi pazarlamanın 4 P'si arasında yer almaz? Doğru cevap, B. Planlama. Cep telefonu üretimi yapan bir şirket, pazara sunduğu bir telefon modeli için üst üste gelen şikayetler sonucu inceleme yapmış ve üründe üretiminden kaynaklanan bir hata olduğunu kabul etmiştir. Daha sonra şirket, telefonu piyasadan geri çekmiş ve kullanıcılara para iadesi yapmıştır. Bu olayda şirketin hangi birimindeki bir eksiklikten bahsedilebilir? Doğru cevap, C. Kalite kontrol yöntemi. Personel ihtiyaçlarının belirlenmesi, çalışanların işe alınması ve şirket içerisindeki eğitimlerinden sorumlu olan birim hangisidir? Doğru cevap, E. İnsan kaynakları. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.